<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yepyeni bir güne, yepyeni bir videoya, yepyeni bir kışkırtma trolüne hoş geldiniz yeğenim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün gene PUBG Mobile'de en üst seviye düzeyde olacak şekilde bir video çıkardım size. Gençler bu arada benim size bir cep telefonu sözüm vardı. İki tane çekiliş yapacaktım. Onun detaylarını yarınki videoda açıklayacağım. Ben videoya geçiyorum. Yarınki videoyu bekleyin. Yarınki videoda nasıl çekiliş yapacağımı açıklayacağım. Sizden 3 şey istiyorum gençler. En önemlisi like, yorum, abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. İyi seyirler. Lan, alo. Lo.
Lan sen mi konuşuyorsun?
Selamünaleyküm.
Gel lan, kıyafet mi istiyorsun?
Yanındayım yanında, görüyorsun beni.
Al. Lan attım ya kıyafet, gel al.
Kıyafeti versene lan, yanındayım oğlum.
Lan atıyorum ya, al.
Atmıyorsun oğlum, üstünde duruyor.
Konuşan kim lan?
Ben yanındayım, bak zıplıyorum, tümünden konuşuyorum. Alo, alo.
Ney söyle.
Sesim geliyor mu?
Ya bu konuşan kim?
Ben tümünden konuşuyorum.
Tümünde değil, 3 numara konuşuyor.
3 dayı.
Allah'ım ya.
He kanka söyle. Güldük eğlendik söyle. 10 saattir tümünden adam konuşuyormuş sandım.
Oğlum şaka yaptım lan.
Dayı 50 tane kıyafet attım yere, neyin şakası?
Ben istemedim ki oğlum, sen kendi kendine attın. Deli misin oğlum sen? Manyak.
Neyse dayı germe beni, atlıyorum ben.
Atla atla.
Hayırdır Eylül, komik olan ne?
Hadi atla hadi. 4 numara.
Efendim?
La oğlum Severani'ye giderken bizden izin aldın mı lan?
Dayı hayırdır, senden izin mi alacağız?
Alacaksın tabii oğlum, ben de oynuyorum burada la.
Takip etmeseydin zorla mı takip ettirdik?
Dayı.
Sen de çağırdın oğlum.
Dayı dayı değil, kabadayı. Kabadayı yemin ederim.
Ah yani biraz var evet bayağı.
Dayı germe beni. Sabah sabah zaten tümünden konuşuyormuş gibi yapıyorsun.
Tamam oğlum uzatma ya, Allah Allah. Sen de ne emeğe geliyor ne gommeye geliyor.
Emmek gömmek takımda kız var.
Oğlum sen de sen ruhun fesat, ben öyle bir şey demedim ki. Pezevenk.
Pezevenk? Eylül hayırdır? Çok mu komiğine gitti?
Ay. <laughs> Bize denk gelen takım arkadaşına baksana.
Daha demin de gelen yüzden eksiydik zaten. Bir de bu geliyor.
Şşş.
Hayattaki şansımız.
La oğlum bırak şansı mansı la. Adı ne la seni? Taktiko ya vertiko yapmışsın ağrı kesici markasıyla.
Ağrı kesici mi? Dayı bir Google'a bak bakayım.
Neye bakayım?
Google, Google.
O ne oğlum? Bu Google ne la?
Kankam oraya bilmediğin şeyleri yazıyorsun. O sana anlatıyor.
E oraya nasıl gidiyoruz?
Boş ver. Sen boş ver dayı. Oyununa bak. Git bana kit mermi topla yeter. Sen oyun da bilmezsin anasını satayım.
Şey desene.
Babanın uşağı mı var lan kıvrak?
Şey.
Dayı germe beni, oyununa bak.
Oğlum oyununa bakayım da ne diyorsun oğlum sen, git bana bunu getir bunu getir la. Pezevenk.
Dayı bot gibi giyinmişsin zaten. Oyundan da anladığın yok. Belli. Bari mermi topla da işe yararsın.
Nereden biliyorsun oğlum oynamadık mı orada oyunu?
Dayı keşke bir konuşabilsen neler yapacaksın da. Oyunculuğun da inşallah konuşman gibi değildir.
Nerelisin nereli?
Ne yapacaksın dayı? Sen git mermi topla. Git bana M4 bul.
Halen bir şey istiyor ya. Oğlum bak var ya senin neneni dişlerim ha.
Dayı takımda kız var. Germe beni. Sinirleniyorum.
Bak sinirden ben de gülüyorum. Eylül sana ne oluyor?
Kadın ne güzel gülüyor oğlum. Sana ne silah?
Neyse biz onu sonra lobide baş başa konuşuruz onunla, merak etmesin.
Ama komik değil mi adam ya? Bence gayet komik yani.
Adamın komikliğinden sana ne?
O yüzden gülüyorum. Ne yapayım, gülmemi nasıl durdurayım?
Şey, Valentino, Vertigorato lan.
Valentino dedi anasını satayım. Dayı seninle bir anlaşma yapalım. Sen benim nickimi doğru oku, ben sana maç sonu beğenisi atayım, olur mu?
Ne atacaksın?
Maç sonu beğenisi atacağım. Popülerlik kasarsın.
Popülerlik ne lan?
Dayı sen oyuna yeni mi başlıyorsun? Hayırdır?
He, torunun hesabına girdim.
Gel hele gel gel. Tipe bak, ananı avradını.
Torunum mu dedi?
He.
Torunum mu dedi?
Dayı senin yaş kaç?
Benim yaş 52 evlat.
Oha maşallah abi.
Maşallah.
Abi mi diyeyim, amca mı diyeyim, ne diyeyim?
Babacım de babacım.
Babacım mı? Dayı sen küfür istiyorsun dayı.
Şaka yapıyorum oğlum sen de yani tam bunu bak şakalaşıyoruz burada bak. Amcan gelmiş burada oyun oynuyor. Bak ne güzel şakalaşıyoruz burada bak. Ben genç insanları severim bak. Belki sen de pezevenk bir arkadaşımıza benziyorsun.
Tövbe. Dayı sabahın köründe şansını zorlama. Gerginim.
Tamam şaka yapıyorum, şaka yapıyorum canım benim. Adın ne senin?
Tam güldük eğlendik. Benim adım Ahmet.
Ha, ama hadi gel gidelim gidelim canım benim gel.
Söyle. Dayı eğilerek gidiyorsun. Ayağa kalk da git bari.
Ya oğlum sana nesi? Oyun tarzıma da karışma da amcası.
Amcası.
Anasını satayım yine eksi yiyeceğiz ya.
Boş ver oğlum, atın ölümü arpadan olsun.
Olsun bakalım dayı. Bir de senin yüzünden olsun.
Git bir tane at arabası getir de gidelim hadi.
Dayı faytonlar kalktı bu oyundan ya. Geçen sezon vardı.
Adı ne senin Vertigo?
Ahmet dedik ya dayı.
Ha pardon lan.
Alzheimer'ı mı var?
Ha lan biraz unutkanlık var. Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Atlar halen samanla mı çalışıyorlar?
Şakacı bir dayımız var. Eylül.
Niye? <laughs> Niye sinirleniyorsun?
Germe beni istiyorsan.
Yaşlı başlı adam ya.
Çok gülme istiyorsan.
<laughs> Boş versene, niye sinirleniyorsun? Bence çok şeker.
Sinirlenmiyorum, ben gidiyorum.
La git ya git. Git la defol git hadi git. Ahmet dedi bağrımıza bastık. İnşallah zebaniler orada seni kemir kemir kemirir. İnşallah var ya o dikey tutamaçı sana yerleştirirler.
Bizim takıma niye böyleleri denk geliyor anasını satayım?
E sen salak olduğun için kanka.
Dayıcığım.
Tamam tamam tamam. Tamam hadi tamam hadi tamam hadi git hadi. Bir numara. Alo. Raguru. Raguru. Noganagi.
Kafayı yersin ya.
Efendim dayı buyur.
Ha amcam senin adın ne?
<clears throat> Benim adım Eylül.
Ha Eylül. Eylül ha. Nerelisin Eylül?
Ben Karadenizliyim dayı.
Karadeniz aha. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum bu bidon silahı nasıl bir silah la?
Ne silah?
Bidon bidon.
Bidon mu?
Çok iyi. Adam silahları bilmiyor. At arabası arıyor oyunda. Çok iyi.
Dayı inşallah onu vurmaya çalışmıyorsun.
Yok yok vurmuyorum.
Dayı puan kasıyorum puan sal da ben vurayım.
Aa vallahi vurdum.
Zaten bak
Aa sen de bitir puan kas.
kastım şu an dayı.
Oğlum sen ne biçim silahın var lan alengili malengili?
Dayı biz senin gibi fakir değiliz.
Sen ne arıyorsun yanında? Yani ne bakıyorsun ya? Ne var ne var? Çıplak kıç mı gördün? Ne var? Al al al. Ne var al.
Niye kambur yürüyorsun sen?
E benim yaşıma gel bakalım gidebileceğim mi?
Yaşlı oldun. Dayı belini doğrult böyle yavaş koşuyorsun ama.
Sen yaş kaç?
Ben 28 yaşındayım.
28 yaşın. Evli mi bekar mı?
Daha evlenemedim dayı ya. Evde kaldım.
Ne yapacaksın dayı, ne yapacaksın?
Evde kaldım demiyor da daha evlenemedim diyor.
He, evlenemedim.
Tamam bizim burada çaso var sana ayarlayayım.
Ben <laughs> Pişosu. Yok dayı kalsın ya.
Şşt la oğlum Vertigo burada pompalı varmış. Niye almadın lan? Pompaka yapardın lan.
Yok kankam ben bıraktım onları.
Ne kankası oğlum?
Eylül'e sen çasoyu ayarla.
Hayırdır oğlum lan?
Gerginim biraz da.
E tamam da gerginsen bize ne oğlum? Biz mi seni gerdik?
Yok yanındaki geriyor.
Kim geriyor?
Ya oha yani sen de var ya yaşlı başlı adamdan mı kıskanıyorsun beni?
Oğlum oğlum kıskanmışsın lan oğlum.
Yok.
Şey.
Adam birini ayarlayacakmış da tepki vermiyorsun.
Oğlum hay oo sen aşık mısın lan? He Vertigo.
Ha, aşık mı? Yok be. Ne aşkı?
E niye trip atıyorsun oğlum o zaman kıza?
Heh, cevap ver bakayım dayı. Heh.
Hayırdır sana ne sana ne? Hesap mı vereceğiz?
Hayırsa hayır. Bir bidon da bize hayır. Yuvarlak.
Gel ayırayım gel gel.
Kaçma oğlum karı gibi.
Maç sonu seni bir ekleyeyim de seninle baş başa bir konuşalım.
La Vertigo. Bak oğlum Eylül gel gel sen benim yanıma gel. Sen benim yanıma gel. Gel lan şunu biraz ağlatayım gel.
Zaten bu gitti de gitti yani. Beni tek bıraktı burada.
Buraya gel Eylül.
Burada ölsem
Gel buraya. Koşsun dursun.
Gel yavrum gel. Gel bineyim gel.
Ha. Sen arkadan koştur gel. Lan
al işte.
Anca beraber kanca beraber. Ben yürüyerek gidiyorsam siz de yürüyerek geleceksiniz.
Emre kankam bize bir araba bul da gel. Yine eksi yiyeceğiz.
Adı ne lan onu? Emri. Emri koş bir araba al gel lan.
Hayret adamı patlatmadın yani. Şaşırdım şu anda sana.
Bombam yok dua etsin bombam yok.
E dur ben sana vereyim. Al sana bombe.
Yok yok sen o elindekini yavaşça yere bırak.
Adam ulan.
Dayı duymadığın küfürler duyabilirsin dayı.
Oğlum bizim ağzımız da yani şey değil ha. Klozet borusu değil ha. Boş durmayın yani ha.
Emre güzel kardeşim bana seri bir araba getir. Beni al buradan.
Şey Ahmet sesim geliyor mu?
Maalesef geliyor. Anlat dinliyorum.
Niye böyle kızdın oğlum bana? Korkma oğlum benim kızım yaşında. Ben ne yapacağım kızı?
Lan Emre bir araba bul Emre. Sinirleniyorum şurada.
Oğlum kızla konuştum diye mi?
Lan okey diyorsun haritaya gittin. Yahu neyse ne sana ne.
Tamam da oğlum bak baban yaşındaki adamım la.
Dayıcım germe beni. Ben sinirli bir çocuğum.
Ha.
Yorma beni, germe beni.
Ha sen ben buna hasu ayarlayacağım diye öyle trip atıyorsun. Oğlum ben nereden bileyim senin buna aşık olduğunu kıvrak.
Yok, onun bir tepki vermemesine şaşırdım da biraz. Şu an senin yanında konuşamayacağım.
Bence sen aşırı tepki veriyorsun şu anda.
Onu biz seninle sonra konuşuruz lobide.
Yani gereksiz tepki veriyorsun.
Kendisi de gereksiz.
Emre bir araba bulacağım mı?
Eylül.
Emre bomba var mı?
O kadar da değil dayı.
Eylül şey versene Eylül.
Emre
Başın var mı başın?
Biz yolda bulduklarımızı neydi?
bana bomba getir Emre.
Hadi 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 fesfesele fesele felfese yapma hadi ver başın ver.
Ah bir de konuşmayı bilse.
Ne kurşunu?
Emre onları almayacaksın Emre. Beni alacaksın Emre.
Bidon başını bidon.
Ne kurşunu?
Bidon bidon.
Emre arabayı salsana.
Bidon ne dayı ya?
Elimdeki bidon silahı başını ya.
Bidon ne?
Gidelim de biraz fakir dayımızın önünde zengin arabası sürelim.
Oğlum oyuna yeni silah mı geldi bidon?
Oğlum sen bu kızı alma bence boş ver.
Eylül gel.
Yol yakınken geri dön.
Eylül şu binmeden gel. Seri gel.
Oğlum patlatırım.
Ne olacak bu adam koşacak mı?
Eylül.
Bindim ama ne yapayım?
Ahmet bak çok şey konuşuyorsun bak. Kalbimi kırıyorsun Ahmu.
Adam yaşlı maşlı ama hızlı yani.
Dayı kalbini niye kırıyorum dayı? Sen beni zorluyorsun.
Tamam hadi gel insan gibi oynayak. Ne iş yapıyorsun Ahmu?
Dayı bakkalım var.
Nerede?
İstanbul'da.
Şarjım bitiyor.
Aa, dur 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 geri gel. Geri gel geri gel. Stop stop geri gel. Tamam beni burada indirin.
Ne var dayı, bot mu gördün?
Hadi git lan git. Allah belanı versin git. Hadi git. Hadi git lan.
Lan gel bin şu arabaya gel.
Gelmiyorum oğlum gelmiyorum.
Gel gel takım oyun oynayacağız dedim dayı.
Tamam geliyorum ben şu arabaya bineceğim.
Yok tam buna bin. Ya onda ne yapacaksın? Gel sana desen yapayım. Gel fakir fakir araba bineceksin.
Bin. Oo yeşil meşil.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Tamam bunu bırak git.
Emre beni bekle Emre. Sür. Bırak ölsün.
Gidin gidin. Emre geri zekalı kulübeye girdi.
Emre, sürdüğün arabanın tekerini.
<laughs>
Eylül sen gülme istiyorsan.
Ya ne yapayım ya? Allah Allah. Alayım mı?
Emre sürdüğün arabanın tekerini şimdi. Sal arabayı bana sal. Sal. Geriliyorum zaten. Gel.
Aha.
Dayı bot var orada, vurma dayı. Vurma vurma vurma.
Şşş, lan Vertigo.
Söyle.
La oğlum bu araba kırmızı oldu lan.
Lan arabayı kimden çaldın? Dayı o kırmızı arabayı nasıl yaptın?
Oğlum orada bindim öyle oldu.
Nasıl biniyorsun? Sal bakayım, benden iyi olmuyor. Onun.
Oha. Bu yeni çıkan araba değil mi?
Dayı bu yeni araba lan.
Ha bilmiyorum ki oğlum. Allah Allah.
Kimden çaldın?
La oğlum orada buldum.
Tamam tamam sal. Arabayı bana sal. Tamam arabayı bana sal. Eylül'le bir tur atacağız. Arabayı sal. Dayı sen bize dalga mı geçiyorsun?
Ben mi söyleyeyim?
Yok oğlum ne dalga geçeceğim la oğlum orada bindim öyle oldu. Ha ben bugün bir... Ha tamam tamam. Onda geç orada olamaz ya.
Tamam ne tamam ne? Lan ne yaptın ne yaptın söyle.
Bir şey yapmadım. Oyuna girdim. İlk oyunda sizle böyle geldim. O böyle buldu.
Dayı bize tarak mı geçiyorsun?
Yok estağfurullah.
Bu üç kartlı araba değil mi ya?
Ne kartı?
Bugatti.
Lan araba yeni geldi yeni, daha bu gece geldi.
Lan bu fakirde bu araba ne yapıyor?
Bilmiyorum. Herhalde özellik bu.
Ya yolda bulmuştur ya.
Lan şurada birisini vurdu. Bot vurdu sandım da gerçek adam vurdu kesin. Kesin ondan çaldı bu fakir.
Şaka yaptım şaka. Oğlum orada adam vurdum ya, adamdan aldım.
Tamam biliyoruz zaten ya. Tamam hadi gezdir beni arabayla. Ananı avradını.
İn lan arabadan. İn lan. Az önce kızla ilgili şey yapıyordun lan.
Ben böyle gitmek istiyorum.
İn lan.
Eylülcüğüm sen arabanın üstünden bir insenin. Neyse senin fakir arabana mı kaldım? Zaten milletten çalıp çalıp geliyorsun.
Ahmet.
Onun arabasına binseydin lan. Efendim?
Oğlum arabaya bak lan. Hadi yarışak lan, kim kimi geçiyorsa.
Daha araba sürmeyi bilmiyor. Gitmiş milletin arabasını çalmış gelmiş burada hava atıyor.
Oğlum bu araba bukratri bukratri.
He dayı he ondan anasını satayım he. Lan dayı sakin ol, o araba sana fazla hızlı. Daha araba sürmeyi bilmiyor anasını satayım, kayaya çarpıyor. Ananı
Ha, <laughs> biz de çarptık.
Lan yaşlı adamın bedduası tuttu.
Gel gel Ahmet gel.
Dayı.
Ahmet.
Dayı gel şu arabaya bin, gel düşmanlar ağzına vuracak, gel buraya.
Ahmet gel bin gel bin gel bin gel bin. Ha, bak seni arabaya aldım, bir oyun daha oynarız değil.
Dayı birinci olursak oynarız.
Yemin et.
Biz bir birinci olalım da bakarız. Dayı bu arada bir şey diyeceğim. Sen oyun oynamak istiyorsun ya.
He istiyorum.
Oyun başında bana bir iki hakaret ettin. Onları yaşına verdim. Başkası olsaydı bilemiyorum. Hiç duymadığı küfürler yerde benden.
Oğlum hakaret etmedim ki, pezevenk dedim.
Dayı ben sana pezevenk diyeyim o zaman.
Oğlum benim yaşım yaşlı, sen gençsin. Pezevenklerim tutuyor arada bir ondan.
Dayı, sen yine de deme. Ben gergin bir insanım. Bak adamlar var.
Tamam. Tam demiyorum. Bak zırzop düşüyor. Bak bak zırzop zırzop.
Zırto ne lan?
Zırto değil oğlum, zırzop.
Drop mu diyorsun? Zirzop ne anasını satayım. Dur şurada dur. Drop'u alalım bari. Dur dayı bekle şurada 2 saniye bekle.
Ay.
Aha vallahi geldim ben zırzopa. Etrafı kolaçan et, koru beni.
Emre ne yapıyorsun Emre?
Geroza var geroza.
Gerisi.
Amo.
Dayı. Dayı.
Amo kulübeye girdi. Sıçıyor musun? Ne yapıyorsun lan? Efendim dayım efendim.
Dayı sen nasıl görüyorsun oyunu?
Nasıl görüyorsun?
Yaşın var ya.
Görüyor ne görüyorsun?
Gözlük mözlük takıyor mu yani?
Ha görüyorum. Takıyorum.
Hmm.
Sen ne iş yapıyorsun Eylül?
Vallahi ben şu an çalışmıyorum ya.
Niye?
Çalışmıyorum böyle. Baba parası yiyorum.
Söyle dayı söyle.
Baban zengin mi?
Müşteri geldi.
Sana bir şey değil mi? Aha, aha, Taurus geldi. Taurus, Taurus, Taurus.
Dayı adamlar geldi. Sık sık sık.
<laughs> Enayim Ali koşun, Enayim Ali.
Dayı sal şu loot'u. Aha bomba. Neyse.
Aha vallahi Bixi aldım.
Neyse dayı. Ne aldın?
Bixi, Bixi.
Allah'ım Allah. 6x taktı kafayı yersin.
Allah'ım hepsi diyor. Dayı sen onu bana ver. Ben sana daha güzel silah vereceğim. Bak bu daha güzel. Gel gel bunu al. Bunu al.
Yok yok, bu daha s***, ben bunu kullanacağım.
Dayı gel gel sen onu al bak. Gel. Bak bu daha güzel.
Ya Ahmet almıyorum, ben bunu seviyorum ya, Allah Allah. Sen bizi mi koparmaya çalışıyorsun oğlum ya? Bu kadar da pezevenk olma ya.
Dayı önündeki adamı mı göremiyorsun da.
Pezevenk diyoruz ondan sonra kırılıyor ya.
Tipe bak anasını avradını. Gelen adama bak.
Dayı o dille biz şimdi yanlışlıkla win alırsak ben seninle bir daha mı oynayacağım?
Vallahi ege ki delikanlıysa oynayacağız.
Ah keşke konuşabilse.
Tam da oğlum konuşamıyoruz diye yani kendimizi öldürelim ya. Ne yaparsak ne olsun yani. Gel lan gel.
Sen zahmet etme dayı, ben seni patlatırım.
Gel lan gel gel. Gel bir şu tankı sür gidelim hadi. Gel.
Kafayı yersin. Dayı sen bu tankı sür, ben oyunu sileceğim. Sür bakayım.
Onlar kapısı nerede oğlum?
Gel gel buradan arkadan gidiyorsun, gel gel.
Allah'ım ya.
Dümdüz git. Giderken zıpla.
Dalga mı geçiyorsun lan?
İkisini aynı anda basacaksın. İkisini aynı anda basacaksın.
Sen oyuncağın mıyım oğlum ben?
<laughs> Kafayı yersin. Lan Emre.
Aha.
Aha.
Lan oğlum.
Vallahi Emre'yi yatırdılar. Şortoporto yaptılar. La oğlum bir Allah Allah. La oğlum. Kıyamet bugün kıyamet Muhammed. La Allah seni kahretsin la. La Emre oğlu Emre la oğlum.
Yine kerik anasını satayım.
Kıçından çıban çıksın emi la.
Dayı konuşana bir tane sık sık dayı sık.
Hadi la hadi söz verdiniz bak. Delikanlı adamsın. Aman deryalar deryalar deryalar. Biz neredesin sen? Na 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 na. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Eyvallah.
Aleykümselam.
Dayı dua et. Eylül seni istedi. Komik bir dayıya benziyorsun diye bir el daha oynayalım seninle. İnşallah güzel oynarsın, win alırız.
Güzel oynarım amucuğum, ayıp ettin. Niye aldın lan sen beni bir daha? Hani almayacaktın?
Almayacaktım zaten. İstiyorsan atayım dayı.
Yo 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 atma atma hadi başlat.
Dayı, bizim bir arkadaş gelecek. Onu normalde alacaktık da seni kırmamak için. Bir 50'lik açalım, çabuk bitsin maç. Olur mu?
Olur olur.
Uyar mı sana?
Uyar uyar.
Ne erkeklik bizde kalsın.
Tamam.
Kim o arkadaş Eylül?
Ya geçen oynamıştık ya hani 7 KD'si vardı.
Ne yapalım gidik adresi varsa.
Hatırlamıyor musun? Hı. Küçük zaten ya. Küçük bir sesi vardı. Hatırlayamadın sen galiba.
Başlat başlat bırak şimdi tartışma hadi oyun oynayalım da gideceğiz, işimiz var gücümüz var ya ama sen çok kıskançsın ya.
İyi gelsin bakalım.
O
Dayı sakin ol sakin. Oynuyoruz.
kadar kıskanç olma oğlum, karıyı kaçırtacaksın.
Tövbe. Dayı duyuyor musun?
Ho ho.
Dayı sana bir sorun var. Ama dürüst olacağım. Yoksa çıkarız.
Oğlum sorarız tabi la oğlum, biz zaten yalan bizde yok ki.
Tamam. Daha deminki arabayı sen adamdan mı aldın, senin miydi?
Oğlum o araba benimdi, evet doğru benim.
O araba senin nasıl oluyor?
Nasıl ya?
Araba daha birkaç saat önce geldi dayı. Sen bizi mi trollüyorsun?
Yok oğlum ben YouTuber'ım la, YouTuber YouTuber.
YouTuber. Dayı senin yaş kaçtı?
52.
Dürüst oluyorduk, unutma.
52 oğlum.
52 yaşında YouTuber mi oluyor dayı?
Niye olmasın oğlum?
Dayı senin yaşındakiler torunlarına bakıyor, sen YouTuber diyorsun anasını satayım.
Niye oğlum olamaz mıyım?
Bence dalga geçiyor ya.
Tamam tamam inandık. Tamam olduk. Gelen geçen YouTuber oluyor anasını satayım.
Yeni açtım zaten oğlum. 3 tane takipçim var. O da benim kızım, damadım, ondan sonra hanım.
<laughs> Dayı dürüst oluyorduk değil mi dayı?
E tamam oğlum doğruya doğru.
Dayı maç bitince sen bana hesabını ver bakayım, YouTuber hesabını. Ben mi bakayım ona?
Dayı sana bir iyilik yapayım mı?
Yap hadi yap.
Bak biz burada 3 arkadaşız. Hadi 3 takipçi de bizden kazanacaksın.
Adamsın lan vallahi billahi ya. 10 sene sonra herhalde şey olurum. 1 milyon olurum.
Dayı sen 10 sene yaşarsan inşallah olursun.
Lan bir numara silahımın kurşunlarını niye alıyorsun lan? Eylül versene Eylül.
Ne? Ne istiyorsun?
Kurşunları ver kurşunları. Abi bu da dolandırıcı kız ya. Sen buna bir daha düşün.
<laughs> Sinirleniyorum dayı. Kız hakkında doğru düzgün konuş.
Al.
Tamam oğlum bir şey demedik ki. Zaten hırkız birine benziyor.
Ayıp oluyor dayı yalnız.
Önümdeki kurşunları aldın. Ayıp olmuyor da. Ben deyince mi ayıp oluyor?
Dayı adamlara mermi atmayı bilmiyorum. Kurşun diyorsun anasını satayım.
La oğlum şu 2 numara İmre'ye araba vermeyin la. Kulübelere çarpıp duruyor pezevenk.
Emre adam harbi haklı anasını satayım. Senin yüzünden öldük daha demin.
Dayı biraz Emre sıkıntılı ya.
Sıkıntı her tarafı sıkıntı olsa oluyor. Yandan yemiş gibi yürüyor.
Dayı Emre dua et mikrofon açamıyor. Harbi söverdi.
Ahmet hele beni sırtına alsana lan.
Vallahi.
Gel gel.
Oğlum sen nasıl bir erkeksin? Bak hem kıza aşığım diyorsun hem kızı geride bırakıyorsun. Pezevenk oyunda geride bırakıyorsun. Gerçek hayatta ne yaparsın? Koş lan.
Hı. Konuş.
Dayı ben onu güzel yetiştirdim.
Konuş dayım.
Koş lan koş. Koş git lan.
Konuş dayım konuş.
Emre at lan at. At Emre.
Al ben atayım oğlum. Hayırdır lan?
Biz bununla niye oynuyoruz ki anasını satayım?
Biz senin gibi şekil atmıyoruz oğlum. Biz senin gibi şekilci değiliz. Biz gerçekten atıyoruz.
Oğlum suç bizden anasını satayım.
Aha kendimizi patlattık lan.
Biz bu bot.
Kaldır lan kaldır. Kaldırsana oğlum.
Dayı.
La oğlum yanlışlıkla la. Pala Emre ola la oğlum sana pandik atsınlar değil mi?
Emre ne yapıyorsun lan? Oğlum adam sana o kadar laf ediyor. Kamil misin?
Biliyor oğlum yaşlılarla nasıl konuşacağını.
Salın bunu vururlar zaten.
Sen ne anlarsın?
Ben dayıyı sevdim ya.
Dayı iyi adam, hoş adam da biraz sıkıntılı.
Yani ne yapalım yani?
En azından beni savunuyor.
Eylül sen bir kere daha düşün kızım. Kızım bu ne köylü ne kasaba.
Doğru diyorsun galiba dayı.
Bak gördün ola oğlum ben olmasaydım var ya. Olay senin derini yüzerdi derini yemin ederim var ya. Bu havuzdaki tismalara yedirdi var ya köpek balıkları seni kemir kemir kemirirdi yemin ederim.
Vallahi doğru söylüyor. Adam pusmuş şerefsiz. Dayı helal lan. İlk defa bir hayatımı kurtardın şuradan.
Keşke kurtarmasaydın da seni diri diri yeselerdi.
Dayı beni vuracak adam daha doğmadı doğmadı.
<laughs> Az önce öyle demiyordun. Abi gel beni pezevenklerin elinden al diyordun.
<laughs> Dayı.
Dayı sen hiç jacuzziye girdin mi?
Nere?
Jacuzziye.
Ulan oğlum çakuçi ne?
Bak burada dayı. Gel. Gel bak bir numarayım.
Eylül adam konuşmayı bilmiyor. Jacuzzi diyor anasını satayım.
Oğlum bunun bahsettiği çakuçi şey değil mi lan?
Bir numarayım bak.
Keser değil mi? Çakuç.
Dayı buradayım burada.
He dayı he çekiç gel.
Dayı beni duymuyor ki ya. Gidiyor da gidiyor.
Yo yo biz çakuçi makuçi anlamıyoruz çakuçi makuçi.
Dayı önünü zor görüyor anasını satayım. Dayı senin kulaklar da gitmiş kulaklar dayı. Ses geliyor mu?
Yok gelmiyor.
Tamam sıkıntı yok o zaman.
Dürbün var mı amo?
Ne vereyim ne lazım?
En uzunundan ver.
En uzununu. Ah sana bir iyilik yapayım hadi. Sanki bana adam vuracağım anasını satayım.
O ben de sana onu.
En azından.
Al onu. Neyse.
Benim elimde depe var, depe Ahmo.
Dayı sen şimdi bu köprüyü git. DP mi? DP senin neyine dayı? Sanki bana adam vuruyor. Bak hele bak bak. Köprünün demirinden gidiyor.
I need attachments.
Ses var lan burada. Adam mı var?
Bot herhalde ya, bot.
Bot mu? Dayı. Botu vurma dayı. Dayı.
Oğlum ben vurmasam o seni vuracak lan.
Dayı küfür mü edeyim? Puan kasıyorum dayı.
Bak küfür edersen ben de sana aynısını ederim ha.
Dayı zorluyorsun beni yine. Bak güzel güzel anlaştık seninle.
Nedir oğlum?
Dürüst bir oyun oynayacağız. Dayı vurma vurma vurma.
Vurmayıp da ne yapayım oğlum, ama bizi vursun.
Dayı bunlara bot deniyor. Botlar da senin gibiler oluyor aslında da. Nasıl adam vuruyorsunuz ben anlamıyorum.
La hadi la hadi yanımdan git o zaman hadi.
Watch out.
Bak ileride gerçek adamlar var. Hadi git onları vur dayı.
Ha bak izle ben nasıl öldürmeye gidiyorum bak izle Amo.
Hadi oyunculuğunu görelim. Dayı sen oradan git adam vur. Sonra gel bir de beni vur. Yine şunun peşinden gidelim, bayılacak anasını satayım.
Vurursam eşek eşek gibi anıracağım mı la?
Ya.
Dayı sen bir adam vur da.
Al. Anır lan. Ai ai de lan. Hadi lan. <laughs>
Okay.
Bot bot adamları vuruyor. Salın şu önden gitsin ya.
Ah, kendini patlattı.
Aa bak. Dayı senin gibi birisi bak oynamayı bilmiyor, kendini patlattı.
Anırsana oğlum eşek gibi.
Dayı bot vurdum, bot gerçek adam değil o.
Eğer ki gerçek adam değilse var ya.
Gel gel burada üstümde adam, gel buraya. Git önden git de adamlar sana sıksın.
Üstümde ne oğlum? Üstümde ne?
Helal lan Emre. Dayının diline düşmedik anasını satayım. Adam beni yanlışlıkla bayacaktı.
<laughs> Anır lan. Anırsana lan.
Adam ne yapıyor ya? Nasıl vuruyor?
Adam AFK'ydı ya, ben gördüm. Bu adam mı vuracak?
Harbiden e-sporcu çıktı.
Bot vurdu yine.
Hadi lan.
Dayı bot vuruyorsun, AFK adam vuruyorsun anasını satayım.
Dayım benden çok kili var.
6 tane adam vurdum oğlum.
Fırkille oynuyorum anasını satayım.
6 tane, 6 tane.
Dayı al sen adamın 5'i bot, bir tanesi AFK'ydı.
Ağlama oğlum, kıskanma. Gel sen çok kıskansın lan.
<laughs> Bunu doğru bil.
Tövbe.
Adam nerede lan?
Aa.
Abo! Abo! Ya oğlum oğlum Allah senin belanı vermesin la.
Dayı ne oldu dayı?
Ahmet Allah seni var ya.
Give up. Your teammates can still recall you.
Ulan oğlum inşallah kıçından çıban çıkar la.
Dayı ne oldu dayı?
Dayı öldürdü ya.
Yürü ama yürü onu yapmayın, onu yapmayın.
Dur dur şu adamı ekleyin.
Oğlum o güzel bir şey değil ya.
Adama motor atacağım. Adama motor atacağım. Dayı ne oldu dayı? Sabahtır adam vuruyordun hani. Gerçek adamı ne oldu?
Let's fight together.
Vuramadın mı?
Gözleri kararmıştır belki.
Ahmet. La Ahmet.
Bekle bekle. O benle. Dayı gibi bot muyuz? Gerçek adam vuruyoruz. Söyle dayı.
O az önce şimdi vurduğun adamı ben vurdum az önce.
Kaldırsana.
O geri doğdu geldi. Başka bir şey diyeceğim. Ahmet ben gidiyorum. Ben YouTube kanalımın ismini yazıyorum.
Bakayım.
Abone olmayı unutmayın abi. Biraz abonelerim yükselsin.
Tamam dayı. Sen yaz, biz üye olalım sana.
Kafayı yaz. Dayı yaz bakayım.
Yazdım.
Recalling a teammate. Thanks.
Aa ben bir daha geliyormuşum. Aa.
Oğlum kim çağırdı lan bunu?
Gitmiyorum. Gitmekten vazgeçtim.
Thank you.
Dayı sen git git. Biz sana win alırız. Merak etme.
Ay alanda vuruyormuş.
X, O, N, dayı, YouTube. Tamam maç sonu bir bakalım bakalım neymiş.
Bak bak.
Dayı sen 10 sene yaşarsan ünlü olursun belki.
Ne yapalım be Ahmo be? Bizim de kaderimizde o var ya.
Kader kısmet be dayı. Üzme. Gençlerin yolunu aç, boş ver. Senin neyine YouTuber'lık?
Doğru diyorsun. Senin gibi gencin önünü açacağıma kendimi asarım daha iyi.
Dayı gel bana küfür et diyorsun da etmeyeceğim.
Oğlum bu ses kimden geliyor la? Eylül sen zıçıyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Nasıl bir ses? Lan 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 ölüyorum. Dayı koş dayı koş.
Ne sesi?
Ne bileyim fıçır fıçır ses geliyor senden sanki zıçıyormuş gibi.
Dayı protez tırnaklarından geliyor olabilir ya.
Prostat tırnağı mı? Prostat tırnağı ne lan?
Dedi ya. Protez tırnak dayı hiç mi duymadın?
Ne duyacağım kızım? Bizim burada bir tek tırnak olarak eşek tırnaklarını duyuyorum.
Dayı toynaktır onlar toynak.
Öldüm ya.
Nasıl edeyim, kitim yok bir şeyim yok. Bir bari win alalım da dayının win listesi çoğalsın.
Marked a location. Help!
Abo! Abo! Eylül!
Dayı.
Eylül koş Eylül! Eylül dört nala vur gel Eylül biriniz gelsin.
Dayı kalpten gideceğim.
Eylül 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 Eylül
Dayı ben çok
Alo.
Eylül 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 Eylül.
uzağım. Ben çok uzağım ve alan dışına koştum ya. Niye geldim buraya?
İmri koş İmri İmri. İmri bir tane de zit ver lan can doldurma şeysi beyaz torba.
Thank you.
Aha.
Aa oyun bitti.
Helal olsun lan vallahi billahi var ya. Patos gibisiniz yemin ederim.
Patos.
We are number belongs to us.
Victory one.
Hadi gel hadi gel işim var gücüm var. Şimdi la oğlum siz inanmıyorsunuz lan ben YouTube olduğuma. La oğlum gidin kanala bakın gelin abone olun diyecektim. Neyse normalde geri istek atardım ama atmıyorum. Neden atmıyorum? Çünkü siz kendiniz geleceksiniz bana. İnanmadınız. La oğlum ben anlamıyorum ya. Vallahi bak bu oyumu istemiyorum. İnsanlara söylüyorum inanmıyorlar. Gidip bakınca inanıyorlar. O kadar bir tipimiz bozuk mu bizim ya? Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.